I just wanna feel your love. I just wanna feel your love.
Herkese merhabalar.
Hepinize merhabalar. Bugün ne oynuyoruz? Brawl Stars.
Challenge.
Ya aslında biz şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biz Brawl Stars kanalı değiliz. Ama siz Brawl Stars'ı sevdiğinizden genelde çekiyoruz.
Evet.
Evet. Biz şimdi bugün de ne yapacağız derseniz Jacky Challenge. Challenge'ları çok seviyorsunuz.
Evet. Jacky Challenge. Evet. İlk challenge videomuz 65 görüntülenme aldı. Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Evet. Ve Pam de.
Her ikinci video 88 veya 90 görüntülenme aldı.
Evet. Ve siz
18-19 saatte. Çok teşekkürler gerçekten.
challenge'ları siz seviyorsunuz. O yüzden dolayı biz de bugün challenge videosu çekeceğiz.
Naz da zaten bugün bir video attı. Ona da ilgi yoğun oldu.
Evet.
Sayalım.
Bugün de ben bir video attım sabah. Tamam, o zaman ben ilk sen olacaksın değil mi?
Evet.
O zaman ben Poco olacağım. Evet.
Tamam.
Ay oldu mu? Ha, oldu. <laughs> Bir an yavaş oldum. Hazırım. Tamam.
Hadi bakalım.
Açıldı ve başlıyoruz. Bakalım bakalım. Şuradaki kutu.
Sen şuradaki kutuya git. Sen şuradaki.
Buradakine ben gideyim. Tamam. Ya, Poco en başta çok az vuruyor. O yüzden biraz en başlarda kötü. Ama çift hesap.
Leon var sanırım.
Çift
Ve Leon var. Umurumda değil ama. Leon'u yenerim çünkü. Şaka şaka.
yeneriz ya.
Hayatımda 3 kez falan Leon'u yendim.
Ben bayağı yenmişimdir ya. Yendim derken öldürdüm.
Hayır, bir tek hesaplaşmada. Bir tek hesaplaşmada.
Ya şunu öldürmem lazım. Bak çok gıcık oldum. Oh ne güzel öldürdüm. Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Retro Nani. Kostümü.
Bu beni bence öldüremez ama. Aha.
Bak görünmez oluyor.
Görünmezlik yaptı ama böyle. Böyle bitirirler.
Aa. Ya arkadaşı dur.
Oh, oh, oh.
Bak sıkıntı yok. Benim ultim var.
Bu öldüremez ki bizi, altılı zaten. 1, 2, 3, 4.
Evet sen onu halledersin.
Tamam.
Sonra ya bu ne? Bunların şansı var ya. Ama biz bunu hallederiz.
Yallah.
Bu kadar basit.
Sonunda.
Hop.
Güzel.
Şimdi şuradaki Shelly'yi alalım.
Hayır.
Evet.
Şunun, hayır, hiç bulaşmayacağım.
Ya sen kaç.
Oo. Oo, 14'lük şey, bir tane şey var, ultisi yok ama. Tamam, şurada iyi beklerim ben burada.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Öyle hareketler yapıyorum.
Arkadaş olmak. <laughs> Hadi arkadaş olalım dur.
Oo, 17 yük nedir?
Ya bazı kişiler şey yapıyor. Arkadaş olmanıza rağmen mesela çift hesaplaşmaya girdiniz. Sana gene arkadaş işareti yapıyor. Zaten aynı takımdayız. Ne öyle hareket.
Oo, Max çok zor olacak bizim için ya. Oo, 20 yük ne?
Bir de oradan şey topladı. Ay, sen onları hallettin.
İşte bu.
Yes.
27 yük yaptım şu 3 yükü de sayarsam.
Evet.
Çok iyi topladım ama.
Evet.
Hepsini toparladım böyle.
Valla. Çıkış diyelim. Bu sefer de ben Jacky olacağım.
Aa, harita değişti bu arada.
Harita mı değişmiş bakayım. Kaya Savaşı olmuş.
Evet.
Ha, bu sefer robot yok.
Aa.
Bu sefer şey var. Enerji içeceği.
Haydi bakalım, hazır ver, sen de Jacky seç.
Ay, Jacky'yi seçeyim. Şimdi devam ediyoruz. Ben Jacky'yi seçeceğim.
Brock. Ben Brock'um.
Evet, demin burası.
Naz sen de Jacky'sin.
Jacky.
Hemen hazır verelim. Bu arada şey yapalım ya, dostluk maçı yapalım.
Birazdan da evet birazdan dostluk maçı. Yani şimdi bu maçtan sonra.
Evet, yapalım.
Evet. Jacky. Yalnız Jacky'nin arkada bıraktığı iz sizinki gibi değil. <laughs> Oo.
Ne alaka ya?
Baksana. Siz ayak izi çıkartıyorsunuz. O da şey olduğu için.
Ay, Penny'e bak sen.
<laughs> Buna dikkat ettim.
Gittin.
Aslında ayak izi bırakmalarının sebeplerinden biri muhtemelen bir yere saklandığında birinin görebilmesi gibi bir şey.
Shelly ne haber? Hı.
Ama tabii ayak izleri bir süre sonra kayboluyor.
Oo, içecekli Spike.
Oo. Ve öldü.
Oo, wow, wow, wow.
Ölü Spike daha doğrusu oldu kendisi.
Öldüm.
Ben oraya gitmeyeceğim.
Hiç bulaşma ona.
Evet, gitmeyeceğim. Sen gel. Öyle.
Geliyorum.
4, 3, 2, 1.
Ah, geldim.
Şunlara dalayım mı? Dalmayacağım ya. Kaçayım hatta.
Oo.
Oh bizim.
Oo.
Na. Hayır bak yapma. Ne olur. Ne olur dedim.
Ama
Bak help dedim ama orada benim kazanmam <laughs> mümkün değildi. Yani kurtulsaydım yani
evet. Piper olsa belki kurtulurdum, Piper olsa.
belki o da. Yani şey olsa değil mi ultisi? Ha, sen çıktın mı?
Evet işte.
Tamam.
Evet, dostluk maçı açtım. Davet.
Kabul ettim.
Ben şu arama arası.
Ben Jacky'yim gene. Ay.
Yanlış yere gittim.
Sen Jacky'sin, ben Nita'yım. Nita'nın Night'ından kaçmaca oynayacağız.
Bu arada Brawl Pass'i görmüşsünüzdür.
Ben kutu kırabiliyorum, sana vuramıyorum.
Bakın biriktirdik. Poyraz'da da var.
Evet, ben de şu an 2 büyük, 1 mega, 1 büyük. Diğer etapta da 2-3 tane var.
Pazartesi video geliyor. Ama like'lar bir an azaldı yani.
Evet.
Bir an 15'e çıktı, sonra 9'a indi. Artık 9 tane açacağız yani. Bilmiyorum. Belki çoğalmıştır.
Ama belki pazartesiye kadar değişebilir, bilmiyorum.
Evet, değişebilir. Bir de kulübe kimse katılmadı. Yani ben koymuştum aslında etiketini falan.
Etiketini belki bir sıkıntı vardır çünkü ben denedim olmadı.
Evet, sıkıntı vardı. Evet, Poyraz'da da olmadı. Başka bir hesaptan denedi. Yani o zaman evet, sanırım bir sıkıntı oldu.
Bir sıkıntı oldu sanırım.
Tabii.
Ben şöyle nerede bu Nita?
Tamam, o zaman hadi. Kapatmaya başla. Ha, kapatıyorsun.
Kapattım, hazır.
Sen Nita'sın değil mi?
Ben Nita'yım, kutulara bulaşabiliyorum, sana bulaşamıyorum. Herhangi vuramıyorum. Sen de bana vuramıyorsun.
Sen şey yapabiliyorsun ulti. He, direkt bana hesaplaşma.
Oyundan attı beni ya.
Ah. Geri gir. Zaten yani devam edecektir.
Şarjım kaçmış benim daha.
Aa, ama şey olabilir. Yani Nita gelip bana vurabilir sen şu an. Çünkü senin yerine bir bot oynuyor.
Kaçmaya çalış artık, ne yapayım. Tamam, geldim zaten. Sıkıntı yok. Bir maçta böyle yapalım, sonra videoyu kapatalım.
Evet. Gene bir challenge videosu. Aslında bu sefer daha değişik bir challenge videosu oldu. Diğerleri gibi değil. Diğerlerinde
Eğer 6 veya 7 like gelirse pazartesiye kadar ya da pazar günü akşamına kadar, yarın akşama kadar 6 like gelirse yeni challenge videosu gelecek.
evet.
Sürpriz ama hangisi bilmiyorum.
Ama ne olduğu bilinmiyor artık. Hangi ne challenge olur? Bilmiyoruz yani hangi karakter. Neredesin, ben ortaya geldim.
Tamam, ben de geliyorum.
Ortadan çıkıyorum. Ha, buradasın bak. Ne haber? Gördün değil mi beni?
Ben ona vuruyorum Naz'a çünkü ulti doldurmak için.
Evet, ben de dur bir tane.
Yani öldürmeyeceğim.
Biraz canımı fazlalaştırayım. Şu an 800.
Şöyle.
Bak dikkat et, bak diğer videolardan öldürdün beni. Yanlışlıkla bile olsa.
Evet.
Yalnız bu arama arasında da çok fazla kutu var. İyi oluyor. Hadi. Ayın doldu.
Attım.
Evet, öldürdüm hemen.
Hiçbir yararı olmadı eline.
<laughs> Ya hemen ama bak alan daralıyor. Ay, ben de vuruyorum. Dur ben bir canım dolsun öyle vur.
Tamam, ultim açıldı.
Bak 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 ne yapıyor. Görüyorum altından. Bak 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 şimdi nasıl da öldüreceğim. Dur bir canım dolsun. Gel şimdi.
Heh.
Tam yanımda vurma. Hani Jacky'nin yıldız gücü var ya.
Hadi dolu artık. Heh.
Ha, doludur. Hadi vur.
Orada bekle bekle.
Tam ortaya şu zehirli gaza koy. Zaten orada çıkmıyor.
Attım. Bak oraya geldi.
İşte çok kolay öldürüyorum.
Yenemeyeceğim.
Ha, vur.
Evet.
Bir süre sonra çok zorlaşacak benim için. Senin için değil.
Bende sıkıntı yok yani.
Dur dur dur.
Tamam.
Canım da olsun. Allah aşkına da olsun artık ya.
Hadi 2000 tamam attım.
Ya şu orta kısım çok sıkıntı ya. Ben öldüm zaten. Ben öldüm, ben öldüm. Benim canım artmıyor ki. Ne yap bak seni öldürürüm.
Bir canın kalmıştı bu arada.
Ama zaten burada şey değil. Kazanmak değil. Yani burada sadece Nita'nın ayısıyla alakalı.
Evet. Eğlencesine oynadık.
Yani. İstiyorsan bir
O zaman bugünlük...
turda oynayalım şeyle. Neydi adı?
O zaman şimdi de ne yapalım biliyor musun?
Bir turda normal oynayalım.
Ödül avında... Ha tamam.
Evet.
O da olur.
Ben çıktım şimdi. Seni davet edeyim. Sen çık oradan.
Tamam. Çıktım.
Davet ettim. Şimdi o zaman sen bu sefer şey ol Jacky.
Jacky olayım. Şöyle. Ha.
Seçtin mi? Ha, seçtim.
Evet.
Tamam o zaman şimdi
Sen de Poco ol.
Poco. Tamam deminki gibi. Arkadaşlar demin bir kayıt sıkıntısı oldu. Biz aslında demin bir tane şey yaptık. Şimdi gene yapalım artık. Ne yapalım? Ya zaten yaparız bir turda.
Hazır.
Ben Poco'ydum şeyde Jacky'de. Ha, ben şimdi demin şey diyecek demiştim. Bizim intro ile alakalı. Ha, Eyna Bepo yazıyor ve sadece çünkü sığmadı. Ama Eyna Bepo bizim en önemlisi yani yazanlardan ve Eyna Bepo'nun anlamı şimdi bir değişik gelebilir.
Evet.
Ne alaka diyeceksiniz. Öyle bir kelime var. Haklısınız çünkü bu benim uydurduğum bir şey. Ama anlamı şu. Eylül'ün E'si, Naz'ın Na'sı, Berk'in B'si, Poyraz'ın Po'su anlamına geliyor. Ve ben yani uydurmuştum. Çünkü çok fazla kuzenler dünyası vardı. 50 tane mi ne, o kadar fazla var. Ve o yüzden dolayı da yani bir tane sonuna böyle Eyna Bepo yaptım. Güzel oldu yani, yaptık yani. Ben uydurdum.
Daha büyümemizi sağladı o yazıda.
Ama güzel. Evet, Eyna Bepo.
Daha önlere çıkmamızı sağladı. Oo, son anda doğdum. Oh.
Ne yapıyorsun lan?
Tamam.
Ya şu an çok kötü. Şöyle cam basayım.
Oyun dondu.
Ya hayır, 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 hayır.
Hadi. İşte bu.
Ya işte bu musun?
Diyecektim. <laughs>
Ki nazar değdi.
Tamam, orada bekle sen.
Yok, hareket etmem lazım.
Bekleme ya da.
Bomba gelecek yoksa.
Tamam artık zaten şey geldim bile.
Sen doğdun zaten her türlü.
Ama hiç şeyimiz yok ya.
Evet, benim de azıcık var. Azıcık öldük, öldük, öldük.
10.
Ölmedik.
Ölmedik.
<laughs> Ölmedik. Ben öldüm. Ama ben orada zaten çok zor hayatta kal. Sen orada ama çekmeseydin ölmüştün.
10 canım kalmıştı. İyi ki şey yapmışım.
Ultini.
Ay ben şuradan geçmek...
Ay dur dur dur. Dur dur dur. Hayır.
Şu an buradan geçmek zorundayım. Nasıl diyecektim.
Hayır, yapamazsın ki, öldün her türlü.
Evet, sıkıştım ya.
Olsun, ikinci olduk.
Evet.
İkinci de iyi. Beşinciden iyi yani.
Evet. O zaman bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Evet.
Eğer yine diyorum ve yine diyorum. Bu videoya
Genelde ben diyorum. Eğer evet.
hayır o değil. Eğer videoya 6 like gelirse yine direkt challenge videosu gelecek.
Ha. Direkt gelecek.
Bakın direkt. 6 like istiyorum direkt.
Evet, 6 like da diğer challenge videosu. Ama sürpriz challenge videosu. Ne olduğunu bilmiyoruz. Yani herhangi bir karakter olabilir.
Ya da 6 mı olsun? 8 like olsun. 8 like.
8. Bugünkü istediğimiz like 8. Diğer challenge videosu gelecek. Sürpriz challenge videosu ama bilinmiyor.
Evet. Ama mesela gece 3'te 4'te gelirse yapamayız. Sabah yapabiliriz ancak.
Evet, çünkü 3'te falan şey olmaz. Bir de direkt de gelmeyebilir çünkü yani yüklenme süresi var.
Evet. O zaman bay bay.
Bay bay. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimler.
Bay bay.
Bay bay.